Merhaba arkadaşlar. Bugün de Walmart'tayız. Walmart. Geçen hafta Nafiri'zdeydik. Bugün de Walmart çekiyoruz. Şimdi domateslerden başlayalım. 5.97, 3.97. Bunlar da değişik rengarenk. 7.97, 3.97, 4.97. Bunlar büyük domates. 1.97 dolar. Şunlar şey salatalık 1.97. Bunların küçüğü de var tabi. Şunlar da 2.97. Böyle break beef steak 2.97. 97 cent şu marullar. Karpuzlar, bunlar Meksika usulü. Yavaş yavaş çıktı. Mango. Mandalina 5.97. Bunlar yine domates 2.97. Şunlar salatalıktı. Bunlar zeytinyağı. Şunlar salata için kullanılan sweet green dedikleri, yani tatlımsı şey. Nereye gittik? Nereden devam edelim? Sebze sezonunda devam edelim. Kuru yeşil soğan 97 cent. Şu neydi bunun adı? Herbs'tı. Maydanoz 97 cent. Şunlar rasamsı bir şey 2 dolar. Küçük marullar 3.47. Büyükleri 2.47. Brokoliler 2.97. Burada Brüksel lahanasını görüyorsunuz. 2.97. Şöyle marullar 4.97 bir poşet içinde. Pırasa 4.97. Şu pazması yok. Bu ıspanak 2.97. Havuçlar yine burada 97 sente marul. Burada bizim oradaki kabaktan göremedim. Bu kabak yeşil olan 3.47, 3.34.
Alsana, evet aldım.
Evde var.
Var mı?
Yes.
Mısırlar, şunu renkli biberler.
Yer misin? Kuşkonmaz.
Yok ya.
Ama çok lezzetli, sağlıklı.
İyi al.
Mini Cooper.
Ne o? Ha, salatalık evet.
Ya.
Buldum. 6.97.
Alırım.
Şunlar mantar 3.97. Şunlar gördüğünüz gibi büyük boy patlıcanlar.
Evet, bir tane alınca bir yemek çıkıyor.
2.97. Evet. Şurada mangolar falan var. 3.97. Ya. Hadi. Oh, okay. Sounds it's looking good. Şimdi burada muz çok ucuz arkadaşlar. Bu niye pahalı bilmiyorum. 1.27 dolar. 77 cent, 77 cent. Aslında bu Superstore'da 32 cent. Burada 77 cent muzlar. Bunlar soğan. Şöyle file soğan 2.97. Sarımsaklar. Şuradan dönelim. Bu file soğan 3.97. Kırmızı soğan 4.97. Şunlar patatesler 3.97. 4.97. Ne biçim biber bu? Ha, biber değil bu. Bu neymiş? Squash. Bunlar, ha, bu squash. 1.28. Butternut squash bunlar da 1.47. Spagetti, ah, squash falan. Edoes, bunun Türkçesini bilmiyorum. Ginger gördüğünüz 1.96. Kanada'da çok tüketiliyor. Bu bizim ora usulü patlıcanlar 1.96. Sarımsaklar 77 cent.
İşte burada değişik sebzeler ve fiyatını görebiliyorsunuz. Ekmek kısmı var ama şuradan et kısmına geçelim. Şunlar spagetti kısmı. Evet, bakalım Value Pack and Batch Economic. Bu paket 18.59 dolar. Şu 1.767 kilogram. Küçükleri var. 454 gramı 6.47. Sorry. Şurada biftekler var. 665 gram 21 dolar. Şu 12 dolar 500 655 gram. Bu Angus. Bu Angus. Bu 13 dolar. 655 gram. Dilimlenmişi 10 dolar. Şu pork yani domuz kebap gibi yapılmış 12 dolar. Şunlar soslu tavuk, barbekü tavuk yani 7 dolar arkadaşlar. Şimdi bu pork steak bu 20 dolar olduğu gibi bu paket. Burası pork kısmı. Pork biraz daha ucuz. Bunların sucukları vesaire. Bacon. Evet, tavuk. Şu 23 dolar. 1,5 kilo neredeyse. Tüm tavuk 13 dolar. Bu da 13 dolar. Şu. Bu da 13. Baget 13. Bunlar tavuk kısmı.
Şu somon 9 dolar. Bu neymiş? Bu da 7 dolar. Niye buraya gelmiş? Evet, et kısmı da böyle. Şimdi buradan deniz mahsulleri. Lobster. Şu şey istakoz, red crab. Alaska usulü şu. 9.97 dolar. Shrimp'i biliyorsunuz geçen videodan. Şunlar da, bunlar bacon. Sabah kahvaltı da yeniliyor. Güzel oluyor. 6.57. Hani bunun domuz ürünü olan var. Biftek, hani et ürünü olan var. Bunlar sucuklar. Başka yani bugünlük de bu kadar diyelim. Bitirmeden, ha burası Walmart, bunu söyledim. Bitirmeden önce abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları yaymayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.